Merhaba New State severler. Arkadaşlar bu haftaki videomuz görev yerlerini tespit etmek arkadaşlar. Ben de meraklıyım, ben de bilmiyorum. Gelin hep beraber göz atalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk görev yerimiz Ancon Villalar. Herhalde orası. Sonra Vermont'a atlıyoruz. Herhalde muhtemelen ana binadadır. Sonra da Bay Area'da. Arena'ya gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Bay Area'ya geldik. Görüyorsunuz etrafta şöyle dört beş tane iş merkezi var. Onların içine dalıyoruz arkadaşlar. Şöyle kasa gibi şeylerin üstünde arkadaşlar. beş tane bu görevden alıyoruz arkadaşlar. Hemen yan taraftaki iş hanına da giriyoruz arkadaşlar. Ben iş merkezi diyorum. İş hanı var ya. Küçük böyle şantiyeler olur ya. Böylelikle tüp güçlendiricilerimiz bitmiş oldu arkadaşlar. Hemen arkadaşlar Mesa'ya geldim. Mesa'dan Arkon villa, villalara geçeceğim arkadaşlar. Şöyle evlerin yanlarında ben bekçi kulübeleri diyorum. Oraya asılmış afişler var arkadaşlar. Onları topluyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane de burada var. Onu da alalım. Sonra geçer arkadaşlar araç yıkama yerleri var ya hani oyunun içerisinde. Onun içerisinde de posterler. Bunlardan da toplam beş tane alıyoruz arkadaşlar. Oralarda da var yani. Oradan da alabilirsiniz. Hemen Vermont'a doğru uçalım. Vermont ana bina. Vermont ana binasının ikinci katına çıktığımızda tableti, daha doğrusu oyun konsolu vardı. Onun hemen sağında koltuğun üstünde duruyor arkadaşlar. Ekranı kırık bilgisayar ama olsun, işimizi görür ya. Bir tane alıyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi ekip halinde girmişseniz ekip halinde alabilirsiniz. Arkadaşlar gelelim topladığımız görevlerin ödüllerini almaya. Önce şunları bir alalım. Bunlar neymiş?
Hepsini ala basacağım arkadaşlar. Bütün görevleri tamamladık. Hayırlı olsun. Videom bu kadar arkadaşlar. Gerçekten emek harcadım. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.